Şunların bir güzelliğine bakın diyeceğim ama geçenki güzelliği kalmamış bu semizotların. Geçen çok güzeldi, tazecikti. Şimdi birazcık böyle şey olmuş, ince dallı olmuş böyle semizotları. Şöyle. Bu arada yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bahçeden sizlerle beraber semizotu topluyoruz. Bugün bahçeden toplayacağız. Şöyle bahçede pişireceğiz. Ee, akşam da evin başında yiyeceğiz yemeğimizi arkadaşlar. Şöyle semizotu toplayalım sizlerle. Şu ince biberlerden de alalım. Şunlar daha taze bakın. Ben semizotunun yemeğini çok severim. Hele bol acılı olursa daha çok severim ama şimdi herkes acılı yemiyor diye çok acı katamıyoruz. O yüzden şimdi çocuklar yemiyor diye çok acı katamıyoruz. Artık biz pul biber koyarız. Ya da yanında yeriz acıyı. O şekilde. Şöyle şunları alalım. Şöyle alayım hatta. Ben bunları yıkarken küçültürüm. Saplarını tazecik ama böyle e, şey olduğu için semizotları e, etrafından her yerden sıktığı için yukarı yukarı gitmiş. Maşallah biberler gene çoğalmış annem. Daha yeni topladıydık. Maşallah maşallah ne güzel olmuş. E, böyleyken işte biz de yavaş yavaş kışlık hazırlıklarımıza başladık arkadaşlar. Şöyle bakın. Şunlar da kızarmaya başlamış. Bu kızaranlar da toz kırmızı biber olacak arkadaşlar. Bakın şu alt dökünleri görüyor musunuz? Bakın kızarmaya başlamış bak hafiften. Şunlar kızarmaya yüz tutmuş. Onlar da toz kırmızı biber yapacağız. Heh. Şurada kapya biberin de mi var? Şu ne? Kapya biber gibi gördüm geriden.
Bunlar
Kapya bibere benziyor ama değil. Ha, benziyor.
kalınından alalım da şeye koyalım bak.
He?
Bunları götürdüm bu mangalı.
Mangala mı atacaksın onları? Annem de onları gözlemesini yapacak.
Baksana şunlara baksana.
Ha? At bakalım, onları közleme yapacak anne. Kat içine. Hı.
Yeterli mi bana de?
Heh, yeter herhalde. Al bakalım, şuralarda bir yerde de gördüm ben de sebze otu da. Hatta şu dur.
Acı biber alayım o zaman.
Şu kırmızı biber ayrılan kırmızı biberlerden de alalım.
Bak,
Baksanıza. Dur, var mı başka kırmızı? Tam bir renk cümbüş olacak bizim semizotu yemeğimiz. Arkadaşlar, ben böyle çok severim renkli yemekleri.
Yarın bundan alalım.
Şimdi biraz da domates toplayacağız. Hoppa. Şuradan bir geçebilirsem inşallah. Heh. Şunları da al annem.
Hı.
Şuradan domates alalım. Yerli domatesten alalım. Ee, şu çeri domates. Oo, çeri domatesler çok dolu altı. Dur, ben yerli domates istiyorum.
Yaramaz.
Şurada var. Ama bunu bir şey yemiş. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hiçbir şey ziyan olmuyordu değil mi? Bak.
Hı.
Bunu böcek yemiş. Bunu atıyoruz tavuklara. Tavuklar oradan geçerken dışarıdan yiyorlar. Evet. <laughs> Yani köyde hiçbir şey ziyan olmuyor. Şurada bakın. Şunlar yerli domates, ince kabuk. İnce kabuklulardan. Ya şu tarafa geçsem var da arkadan dolanmam lazım. Şunları annem tohumluk diye ayırmış. Anne! Buraya tohumluk diye ayırdığım bak domatesin biri yere düşmüş.
Al gel gel. O zaman sen
He, büyükmüş.
Bir yarım topladı ya, o kalırsın o.
He, kalsın mı? Madem kalsın bunun tohumunu al. Bunları annem tohumluk ayırdı şunları. Şu büyük olanları alttan da ayırdı. Hangisi olursa onların tohumu az. Ee, onun tohumunu seneye, onun domatesin cinsi güzelmiş. O yüzden annem tohumluk ayırdı onu. Bak, bakın buraya. Bu da yerli domates. Ne güzel tutmuş burası. Ee, annem de kaldı diye. Şöyle topladım ama. Neyse, annemin yanına gideyim.
Bir şey olabilir mi?
Annem kalın biberleri alıyor. Közlemeyi altına atacak. Ben de ince biberleri alıyorum. Bakın. Bu biberlerin cinsini çok sevdim ben, bu ince biberleri. Tam menemenlik bunlar.
Bunlarım olmuyor. Acı olabilir mi? Yanından alayım ya.
Efendim anne? Evet. Şurayı kapatalım. Tavuklar girmesin. Hemen kaşla göz arasında giriveriyorlar.
Şimdi oranı oraya geçmeyin.
Küçükler.
Vallahi benim oraya yandım ciğerim ağzına.
Bak. Bakın. Şu semizotu da ne güzel olmuş değil mi? Vallahi şunun güzelliğine bak. Ya. Etrafı otluk bakın. Şöyle. Burada iki tane, üç tane semizotu çıkmış. Geri yer kuraklık. Ya. Rabbim yarattı mı ne güzel yaratıyor.
Yeşertti miydi çölün ortasında yeşertecek. Bak. Şu tazecik olanları da alayım. Bakın.
Ama istiyorsan sen gel. Ben diyorum. Balcan tohum mu?
Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben evde bir güzel yıkadım semizotlarımı, domateslerimi hepsini evde yıkadım geldim. Ee, öncelikle domateslerimi doğrayayım. Ondan sonra semizotları doğrayayım. Domateslerimi bir taraftan kavururken şu bıçağımı alayım.
Ateşliyorum ya.
Olur, olur annem. Domateslerimi ben doğrarken sen ateş yakarsan daha çabuk pişer sanki.
Çakmağı getirdin değil mi?
Ha, şurada. Bak hemen burada. Gel. Bile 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 bile. Ah. Domateslerin şeyleri de ziyan olmaz. Tavuklar yer.
Allah. Allah Allah.
Yanmadım anne.
Yapamadım da.
Geleyim mi?
Nasıl bir fırsat? Yemek yok yemek. İyi yanları da sıkıyor. İki iki yanları.
Bak böyle yapıyor. Yine. Yani şöyle. O başka bir O esas öyle ya. Sen sen Yok. Ha, yok.
Şimdi şöyle tenceremiz ısındı. Zeytinyağımızı koyuyorum. Ee, şey babam e, soğan yemediği için arkadaşlar biz soğan koymuyoruz yemeklerimizin çoğuna. Belki babam yer diye. Yiyeceksin değil mi baba?
Ha?
Yiyeceksin değil mi? Bak soğan koymuyorum.
İyi, aferin o zaman.
Bilmiyorum gari işte. İlla ki yiyeceksin, tadına bakacaksın.
Bakarız tadına canım.
Tamam. Biz de hani soğansız yemek de hani biz yadırgamıyoruz artık arkadaşlar. Soğansız yemeği de yiyoruz. Tabii soğan daha güzel lezzet veriyor yemeklere de. Ama olsun, biz de yiyoruz yani soğansız. Şimdi şöyle salçamı kavuracağım. Birazcık daha ilave edeyim. Domatesimi de doğradım. Şöyle biraz kavrulsun. Şöyle salçamızın çiğ kokusu gitsin birazcık daha. Şöyle salçam güzelce kavruldu. Şöyle kaşığımı koyayım. Domateslerimi ekleyeceğim. Şimdi kırmızı biberimi de ekleyeceğim. Kırmızı biberimi yağ yanmasın da yağda yanmasın diye koymamıştım. Şöyle bir kaşık da toz kırmızı biberimi de koydum. Şöyle artık domatesim birazcık kavrulsun. Ondan sonra biberlerimi ilave edeceğim. Heh, böyle birazcık kavrulsun.
Bunlar da kan oldu. Tamam.
Şimdi şöyle kırmızı biberimizle yeşil biberimizi de koyalım. Onlar da şöyle domatesle birazcık kavrulsun. Birazcık da su ilave edeceğim. Şöyle birazcık da su ilave ettim. Şöyle domatesleri daha çabuk şöyle erisin. Domateslerimiz kavrula dursun.
Şu semizotlarım taze de şuralarını alsam mı almasam mı? Çok kalın yerlerini alayım.
Bunları kenarına koy koysak olmaz mı ki? Yalnız bunlar yıkanmadan.
He, onları bir sudan geçirelim de öyle koyalım anne. Onları yıkamadım.
Görmüyor bak ya.
Sim.
Gündeki de amma var gördün mü atma?
Bak.
Bu sene az mı? Geçen sene çoktu.
Hmm, geçen oldu.
Geçen sene yirmi kadar vardı hanım. Sene.
Hmm, bayağı vardı geçen sene. Şimdi bu aşamada şey şöyle iki üç yemek kaşığı kadar bulgurumu ilave ediyorum. E, nohut ve yeşil mercimek de ilave edeceğim. Ama onlar haşlanık olduğu için e, birazcık bekle. Ha, e, nohudumu katayım. Nohudum hani şey olmaz. Yeşil mercimeğimi az sonra koyacağım. Şöyle birazcık nohudumla bulgurum pişsin. Semizotlarımı da ilave edeyim.
Yeşil mercimek çabuk pişiyor. Zaten haşlamıştım. Onu en son koyacağım. Şöyle birazcık da semizotumu kavurayım şöyle. Şimdi şöyle biraz kavurdum. Şöyle şu kenarları da annem biber koydu. Onları da közleme yapacağız. Az sonra da ateşimiz sönmesin diye daha koymadık. Altına da patlıcan atacağız. Közlemesini yapacağız. Şöyle artık suyunu da ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Tuzunu ilave etmedim. Tuzunu da ilave edeyim. Birazcık daha su ilave edeceğim buna ben. Şöyle biraz daha su ilave edeyim. Çünkü yeşil mercimek de koyacağım için suyu götürür. Daha bulgur da şişecek biraz daha. Şunu da götürecek. Evet. Tuzumu da ilave edeyim. Geri kalanını duruma göre katacağım. Evet, şimdi ağzını kapatayım artık kaynasın. Şimdi şöyle bayağı yemeğimiz pişmeye yakın. Şöyle yeşil mercimeğimizi de ilave ettim. En sonunda e, sarımsaklarımı ilave edeceğim. Şöyle göstereyim. Bir beş dakika sonra da sarımsaklarımı ilave edeceğim. Şöyle sarımsağımızı da ilave ettim. Artık bir iki üç dakikaya yemeğimiz pişti sayılır. Bu şekilde. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Yanına da bir cacık yaparız. Yanına bir de turşu. Şöyle annem patlıcan da közledi. Kim ne yemek isterse artık. Şimdi akşam ezanımız okundu arkadaşlar. Artık yemeğimiz de pişti. Ee, şöyle ağzını altı da geçti şöyle gör, gördüğünüz gibi. Ee, yemeğimizi indirmedim daha. Şurada biraz daha biber attım altının közüne. Bu şekilde yemeğimizi de göstereyim. Birazcık acı biber koyduk. Şöyle biraz inmeye yakın iki üç tane attım, vallahi dayanamadık.
Yemekleri biz acılı daha çok seviyoruz. Şöyle. Yemeğimiz bu şekilde. Bizlere afiyet olsun. Sizlerle de başka bir videomda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.